Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Kuma'nın yepyeni karelerini getirdim. Kuma dizisi yeni bölüm çekimleri, ilk bölüm çekimleri devam ediyor. Adıyla söz ettiren dizi Kuma'dan muhteşem kareler geldi. Yepyeni kareleri anında sizler için yayınlamak istedim. Yepyeni karelerle beraber kamera arkası görüntüleri de ilk kamera arkası görüntüleri videoma ekleyerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Seyircinin heyecanla beklediği Kuma dizisinden muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Sizler de Kuma dizisinden yeni kareler, yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dizinin yayınlanma tarihini sizler için yeni videolarımda söylemeye devam edeceğim. Eğer sizler de yayın tarihinin anında bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın. İyi seyirler.